Selam.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, biz Kanada'ya geleli yaklaşık altı ay oldu. Hatta altı ayı da biraz geçti, yedinci ayımıza geliyoruz.
Geçtik, evet.
O yüzden biz de dedik ki etrafımızdan duyduğumuz çok fazla Kanada'ya gelmiş ve uzun senelerdir burada yaşayan insanlar var. Onlardan aldığımız bazı işte bilgiler, bizim kendi yüzleştiklerimizle ilgili işte nasıl adapte olduk, E, bu süreçte neden yeni gelen insanlar zorlanıyor? Neden biz Türkler olarak ya da Türkler demeye de gerek yok aslında. Bu bence her millet için geçerli bir durumdur. Yani sonuçta kendi doğduğun, yaşadığın ülkeden kalkıp başka bir yere gidiyorsun ve orada yeniden kendini, varoluşunu kanıtlamaya çalışıyorsun. O yüzden hani bunların zorlukları her türlü var.
Kesinlikle.
O biz de dedik ki neden biz böyle zorluklar çekiyoruz? Birazcık bunlardan bahsedelim.
Evet, özellikle bu göç serüveninde yaşanan pek çok zorluk var. Biz de bunları kısaca Bersu'nun bahsettiği gibi sizinle sıralamak istedik.
Tabii.
Ama öncesinde bizi ilk defa seyrediyorsanız kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca Kanada'da İki Mühendis Instagram hesabını da takip alırsanız çok mutlu oluruz. Evet, o zaman ilk öncülümüzle başlayalım. İlk maddemiz ne?
İlk madde tabii ki en önemli olan şey barınmak. Yani buraya geldik, tamam, hello Kanada. Peki biz nerede yaşayacağız? Yani ev bulma süreci gerçekten zor. Yani bu tabii ki evet çok can sıkıcı bir süreç.
Can sıkıcı olabiliyor.
Bunun da bazı nedenleri var, başlıca nedenleri. Şimdi tabii ki yani farklı bir ülkeye gidildiği zaman, ya bu Kanada'yla sınırlı değil. Avrupa ülkeleri de, Amerika'da, Kanada'da hepsinde aynı aslında. İlk başta bir adaptasyon ve bir yerde işte kendine yer bulman gerekiyor. Başka ülkelerde de bunun zorlukları var tabii ki ama bence Kanada'da bu işi bir tık zorlaştıran etmenler var. Ne düşünüyorsun?
Evet, yani benim düşüncem etrafımız, biz direkt doğrudan böyle bir süreçle karşılaşmadık bu arada arkadaşlar.
Ha, çok şükür.
Bunu tekrar hatırlatalım.
<laughs>
Ee, ama etrafımızdan duyduğumuz, tabii ki pek çok kişiden aldığımız geri bildirimlere göre e, evi bulabiliyorsunuz kendinize göre, uygun e, kriterlerinize göre evinizi bulabiliyorsunuz. Ancak devamında kiralamak, ev sahibiyle anlaşmak ve e, o evi gerçekten tutabilmek biraz problem oluyor.
Evet.
Çünkü burada bizim Türkiye'dekinin aksine biraz sıraya girme ve mülakata girme gibi, sanki iş mülakatı gibi bayağı e, kiracı mülakatına tabi tutuluyorsunuz.
Evet.
Tabii bu sizi direkt sorgu sual yapmıyorlar ama e, anlatılanlara göre e, pek çok kişi arasından ev sahibi bir karar veriyor. Yani aslında gizli bir mülakat diyebiliriz buna.
Evet. Ya bayağı mülakat yani, hatırlıyorum işte bizim bir tanıdıklarımız anlattı. Bayağı otuz kişiyi mülakat etmiş yani, altı üstü bir ev kira. Yani altı üstü demeyeyim, evet insanlar için evleri kıymetli de otuz kişi mülakat etmek de bir zaman yani.
Biraz değişik bir durum. Bizim pek alışkın olduğumuz bir durum değil açıkçası.
Evet. Değil.
E, bu sebeple de kısıtlı zamanda yeni geldiğiniz bir ülkede çok heyecanlı, e, beklentilerinizin yüksek olduğu bir dönemde daha ilk aşamasında ev bulma, barınma kısmında yaşadığınız bu problemler biraz, hatta biraz biraz daha geçip çok can sıkıcı hal alabiliyor. E, bence en önemli kalemlerden bir tanesi burada ev kiralamak.
Evet.
Bunu sadece Kanada özelinde söylememiz belki doğru olmaz. Pek çok göçmenin de yaşadığı problem olabilir. Bunu da yorumlar kısmına e, siz de kendi tecrübelerinizi aktarırsanız çok mutlu oluruz.
Sizden bunun dışında evet Mesutcan dediği gibi mülakat oluyor ama bir de sizden bir kredi geçmişi ve eski oturduğunuz evlerin ev sahiplerinden referans istiyorlar. E siz ülkede yenisiniz, yani ne kredi geçmişiniz var ne referansınız var.
Kesinlikle.
Bu böyle değişik bir döngüye dönüyor ve o yüzden hani bu süre gerçekten uzayabiliyor. Yani bize de ev çıkmasaydı yani biz bayağı bir iki üç aylık bir Airbnb kiralamayı planlıyorduk.
Muhtemelen.
Ama yani şöyle de düşünmek lazım. Bu herkesin yaşadığı bir problem. Sadece siz yaşamıyorsunuz. Sizin gibi buraya gelen milyonlarca insan var ve bunlar da bu sorunları yaşıyor. Hatta sadece Kanada'ya değil, işte dünyanın her yerine giden yeni göçmenlerin en büyük telaşı bu.
Herkesin yaşadığı bir problem, evet.
Evet.
Evet, o zaman ikinci maddemize devam ediyoruz.
Hı hı.
İkinci önemli kalemimiz tabii ki iş bulma süreci. İş bulma süreci aslında pek çoğunuzun e, <laughs> tahmin edebileceği gibi aslında kendi ülkesinde bile pek çok e, problemi ve süreci içeriyor. Tabii ki yeni geldiğiniz bir ülkede de iş bulma çok önemli kalemlerden bir tanesi ve bu süreç uzadıkça da can sıkıcı bir hal alabiliyor.
Alıyor.
Burada e, bizim tecrübe et, halen ettiğimiz ve aslında pek çok insanın çok eskiden beri burada olan insanlarla konuştuğumuz zaman da öğrendiğimiz bazı bilgiler var. İstiyorsan sen ilk önce kendi düşüncelerini aktar, sonra da <laughs> ben devam edeyim.
Yani evet, burada bizim en çok duyduğumuz bir Canadian Experience diye bir kavram var. Kanada deneyimi. Yani bu gerçekten hani bazı yerlerde bence kullanılıyor. Senin Kanada geçmişin yok demek, Kanada tecrüben yok demek. Bence bazı yerlerde kullanılıyor.
Çoğunlukla kullanılıyor.
Ama yani açıkçası Canadian Experience dediğiniz mesela mühendisiz biz. Mühendissiniz ya da başka bir işten geliyorsunuz. Yani Canadian Experience denilen şey her zaman sizden bir Kanada'da yaptığınız önceki mühendislik işi değil. Yani burada mesela kaç zamandır, ne kadar zamandır buradasın?
Evet. Geçirdiğiniz süre.
Evet, geçirdiğin süre çok önemli. Ya da mesela senin burada ne kadar süredir olduğunu ehliyetinden bile anlayabiliyor. Mesutcan'ın bir mülakatında ben hatırlıyorum. G ehliyetin var mı diye sordular. Yani oradan bile senin ne kadar süredir Kanada'da olduğunu çıkartabiliyorlar.
Evet. Yani aslında ne kadar süredir buradasın?
Evet.
Önemi şu. Yani sen uzun süre burada mısın? Buraya alıştın mı? Herhangi bir problemin var mı? Adaptasyonla ilgili ya da psikolojik olarak bir şeyin var mı? Onu kontrol etmeye çalışıyorlar aslında bir yerde.
Evet.
Kanada deneyiminden bahsedilen sadece tabii ki sen burada zaman geçirdin mi değil. Ee, Bersu onu genellemeye çalıştı tabii ki. Yani Tabii ki sizin iş, <laughs> iş anlamında bir deneyiminiz olsa çok iyi olur ama sadece bildiğimiz kadarıyla birincil bir şart değil. Onu demeye çalıştı Bersu da.
Evet, yani bu Canadian Experience işi işten işe de biraz değişiyor. Yani her iş tanımında gerçekten Canadian Experience çok önemli olmuyor. Ve bu da herkesin başına gelecek diye bir şey yok. Ve ben burada şöyle bir şey daha düşünüyorum bu arada. E sonuçta Kanada göçmen ülkesi ve her gelen ilk geldiği zaman bazı zorluklar yaşıyor.
Kesinlikle.
Bence burada işte bu iş mülakatı yapan mühendisler ya da H R'lar falan şey de düşünüyorlar. Ya biz de çektik, bunlar da çeksinler, biraz sürünsünler. Bence böyle düşünüyorlar yani.
Yani belki onlar öyle düşünüyor olabilir ama e, şöyle genelleyebiliriz ya da şöyle soralım.
Bilmiyorum.
Biz sonuçta herkesin yaşadığı gibi biz de belli başlı zorluklar yaşıyoruz. Yaşadık ve yaşıyoruz diyelim. E, sen mesela bundan sonraki gelecekleri, bu zorlukları ya hayır onlar da yaşasın der misin yoksa öncülük mü edersin?
Ya şöyle bir durum var. Ben
O biraz bence e,
ama işte bizim bunu demeyeceğimiz bu kanalı açmamızdan ve insanlara bu kadar yardım etmeye çalışmamızdan belli.
işte evet, yani bu bakış açısı bakış açısıyla alakalı bir durum.
Evet.
Biz zaten bunu talep etmediğimiz için zaten böyle bir kanal açma girişiminde bulunduk YouTube'da ama bazı insanlar bunu tercih etmeyebilirler. Onları da suçlamamak lazım diyorum.
Evet, ne yaşadığına göre değişir yani. İnsanlar diyor ben geldim iki sene kendi işimi yapamadım, işte başka işler yaptım, bulaşık yıkadım falan. E bu da bu zorluğu yaşayınca da ya o da yaşasın yani. O da gelir gelmez kolay adapte olmasın isteyebiliyor.
İsteyebiliyorlar, evet.
Ya evet, yani biz yapmayız evet ama yapana da ben ne kadar da kötü adammış ya falan demiyorum.
Herkesin kendi hayatı kendi kararıdır diyelim. <laughs>
Sadece biz modumuzu düşür, düşüren insanlarla pek muhatap olmamayı tercih ediyoruz. Böyle biraz film, set çekiyoruz araya.
Evet, kesinlikle.
Çünkü neden buraya gelip modumuzu düşürelim bir de diye düşünüyoruz. Böyle insanlar olabiliyor.
Evet arkadaşlar, iş bulma süreci sizin de tahmin edeceğiniz gibi biraz zaman isteyen bir şey. Tabii ki şansa bağlı olarak çok kısa sürede de iş bulabilirsiniz. Fakat buradaki en önemli olan durumlardan bir tanesi geçici işler yapabileceğinizi tabii ki hatırlatmak isteriz. Siz de bunlara biraz daha odaklanırsanız en azından iş bulma sürecinde daha rahat bir psikoloji ve maddi durum geçirebilirsiniz diye bu, bu kısmı toparlayalım.
Evet, yani burada insanın psikolojisi gerçekten çok önemli bir nokta arkadaşlar. Bazen insanın iş içinden hiç başvuru bile yapmak gelmiyor. Bazen böyle günde yirmi başvuru, otuz başvuru, kırk başvuru yapıyor. Yani psikolojiyi iyi tutunca yani zaten her şey devamı geliyor. Bu özellikle ilk adaptasyonda evet bu çok önemli bir şey.
Vazgeçmemek, vazgeçmemek anahtar diyelim.
Evet ama bu sırada da geçimi sağlamak önemliyse geçici işler şahane diyorum ben yani.
Evet.
<laughs> Ama tabii bu geçici işleri yapabilmek için de mesela bu Uber ya da Mesutcan'ın önceden yaptığı DoorDash ki onun videosunu da şöyle bırakalım. Bunları yapabilmek için de önemli bir kalemimiz var ki bence bu Kanada'nın zorluklarından da bir tanesi ehliyet.
Evet, ehliyet sistemi.
Yani bu ehliyet sistemi Kanada'da niye bu kadar zor? Ben bunun nedenini de şöyle düşünüyorum bu arada. Yani bence özel bir şirkete vermişler. Onlar da bu işten biraz daha nasıl para kazanırızın peşindeler. Ben o yüzden biraz daha zor olduğunu düşünüyorum.
Özel bir şirkete bırakmaları, tabii biz bunu Ontario için söylüyoruz ama Kanada'nın geneli için de aslında bu söylediklerimiz bir yer, bir yerde kısmen geçerli olabilir.
Evet.
Bizim tecrübe ettiğimiz kısım ise şöyle oluyor. E, genelde tabii ki sizin e, ehliyet sınavına girdiğiniz zaman sizin göçmen olduğunuzu anlıyorlar ve biraz da açıkçası göçmenlere karşı ehliyet sınavlarında çok da böyle bir müsamaha göstermiyorlar. Yani size ekstra bir işte gayret, aa yeni gelmiş, aa ne güzel giriyor, bak bunları öğrenmiş demiyorlar tabii ki. Aksine sizin her bir hatanızı bulabilmek için detaylı bir şekilde sizi sınavlarda, özellikle de yol testinde inceliyorlar. Sürüşlerinizi, bakışlarınızı, ne bileyim e, hal ve hareketlerinizi. O yüzden psikolojik anlamda e, sizi etkileyecek bazı tecrübeler de yaşayabilirsiniz. Bunu ne demek istiyoruz? Biraz, biraz açarsak yol testlerinde sizin size eşlik eden, e, testi yapacak yetkili kişi yanınıza biniyor ve onunla beraber yol testine çıkıyorsunuz, bilmeyenler için kısaca. E, onun davranışları size karşı pek hoş olmayabiliyor. En azından bana karşı denk, bize karşı denk gelenler öyleydi.
Evet.
E, yani klimanın fanıyla mesela oynuyorsunuz. Ben sana klimanın fanını değiştir demedim. Sen niye onu değiştiriyorsun? Sadece işte sürüşüne odaklan falan gibi. Böyle biraz kırıcı ve sert e, cümleler sarf edebiliyorlar. Bunlara karşı biraz hazırlıklı olmanız lazım. Herkes böyle değildir tabii ki ama e, geneli bizim duyduklarımızda biraz bu şekilde bir davranış var. Özellikle de göçmenlere. E, o yüzden buralarda pek psikolojinizi bozmamanız, biraz e, gevşek olmanız açıkçası sizin yararınıza olacaktır diyelim ve sonunda tabii ki ehliyeti alacaksınızdır diyorum. Senin düşüncelerin ne bu, bu konu hakkında?
Ya aynı şekilde katılıyorum ve ayrıca da mesela siz direkt G birden G'ye geçme şansınız var ya kağıt üzerinde. Ya bunu yapan insan sayısı ben, benim duyduğum çok az.
Çok az.
Yani siz orada G ehliyet sınavına girdiğiniz zaman işte ehliyetini göster diyor. Siz G bir ehliyetini gösterdiğiniz zaman zaten adam diyor ki ya zaten bu G birmiş. Vermeyeyim gitsin G iki alsın önce falan diyor. Yani öyle olduğunu düşünüyoruz.
Biraz süründürebiliyor.
Evet, biraz o kafaya giriyorlar. O yüzden hani bu süreçte gerçekten hani biraz sinir bozucu ve psikolojinizi zorlayan bir şey olabiliyor. Hele ki yeni gelmiş ve işte ev bulma, iş bulma telaşesi yaşıyorsanız daha da zorlayıcı oluyor.
Kümülatif olarak toplanarak hepsi büyük bir etki yaratabiliyor.
O zaman bence üçüncü maddeye geçelim.
Geçelim.
Üçüncü maddemizde tabii ki Kanada'nın en bilinen yüzü soğuğu diyorum ben.
İklim.
İklim. <laughs> Ya arkadaşlar soğuk mu? Evet soğuk. Yani şu an mesela
O zaman ben şöyle çeviriyorum.
<laughs> çevir, evet bir buzumuzu gösterelim.
Madem iklim.
<laughs> Yani şu an mesela Ekim ayının sonun, son, sonundayız. Yani soğudu ama Ankara'yla paralel soğudu. Mesela biz Ankara'da yaşadığımız için önceden onunla karşılaştırabiliyoruz. Tabii ki Ankara'dan daha soğuk. Yani değildir, değil demiyorum. Ama yani evet, bu soğuğu bilmek lazım. Yani bazı insanlar diyor ki yok ya o kadar soğuk değil, abartıyorlar falan. Abartmıyorlar arkadaşlar. Hakikaten o kadar soğuk.
Bu arada arkadaşlar bazılarınız merak ediyor olabilir niye bu kadar gülüyorsun diye. Açıkçası biz burada herhangi bir kış yaşamadık <laughs> ama şu ana şu ana kadar yaşadıklarımız bize bir pek çok e, ipucu verdi.
Daha yaşamadık. Ama bekliyoruz.
E, az buçuk bir fikrimiz var ama tabii ki gerçekleri e, yaşadıktan sonra size daha net aktarabileceğiz. Zaten bununla da ilgili videolar yapacağız Kanada'daki ilk kışımızla alakalı. Ancak şimdiden edindiğimiz izlenim bu kışın bayağı çetin geçeceği. Çünkü nereden anlıyorsunuz derseniz pek çok tabii insan Kanada'nın soğuk olduğunu biliyor. Fakat şu tür ipuçları da var. Mesela buradaki pek çok arabanın uzaktan çalıştırma kumandası var. Yani
<laughs> Bizimkinin de var.
kış kış aylarını düşünerek aslında böyle bir şey yapmışlar ve aslında ne kadar e, sert geçtiğinin kışın bir e, göstergesi olarak bunu düşünebiliriz.
Şanslıyız.
Özellikle arabayı ısıtma, buzlarını çözme, e, üstünü kazıma gibi işlemleri siz daha evden çıkmadan arabanız ısınsın diye böyle bir özellik koyuyorlar ve bu çoğu arabada standart. E, yani bu bize bayağı bir fikir veriyor olabilir.
Bir de ben şeyi de söyleyeyim, yani Nisan ayında biz geldik Kanada'ya. O Nisan ayını hatırlıyor musun? Biz iki hafta karantinadaydık tabii, Covid yüzünden karantinaya girmiştik. İlk başta karantinadan işte şeyden Radisson Otel'de kalıyorduk. Camdan böyle dışarıya bakıyoruz. Bir anda hava çok ısındı. Hatta biz de içeride çok bunalmaya başladık. İnsanlar böyle bayağı şey sandaletlerle, parmak arası terliklerle falan dışarı çıktılar. Sonra biz çıktık karantinadan. Arkadaşlar bir dereceydi. Sıfırdı. Kar yağdı ya. Kar yağdı yani. Böyle kalın kaban ama hala üşüyoruz biz yani. Ay Nisan ayı gerçekten böyle bir garip. Her yani şey insanlar böyle yaz geldi yaşasın diyor. Sonra kış geri geliyor falan. Böyle garip bir süreci var o ayın gerçekten. Bir de yani soğuğuna şunu da eklemek istiyorum. Tabii biz Ontario'da, Waterloo'da yaşıyoruz. Bunun altını çizelim. Burada göller çok ama bu göller çok olduğu için de bir rüzgar var arkadaşlar. Yani o rüzgar suratınızı böyle kesiyor yani. Hani kışın daha kötü şey bence o rüzgar.
Evet, sürekli sürekli bir rüzgar var.
Soğuktan beter o.
Bu yazın da var bu arada. Yazın sıcak esiyor ama kışın e, söylenilene göre yüzünüzü bıçak kesiyor gibi oluyor diyorlar.
Var. Kesiyor. Kesiyor, kesiyor.
E, daha tecrübe etmedik. Daha doğrusu e, fragmanını gördük diyelim.
Etti ki. Evet. Nisan'da ben onu hatırlıyorum.
<laughs> Çünkü direkt kışın da burada olmadığımız için bir şey de diyemiyorum.
Ben o kar yağarken hatırlıyorum. Böyle kar ince ince yağıyor ve suratına böyle suratına suratına geliyor. O kötü.
Ama yani sonuçta bilinen bir şey.
Bu bilinen bir şey, o yüzden.
Ya evet yani Kanada'nın kışı sert. Evet arkadaşlar, kötü yani sert kış yaşamak istemiyorsanız Vancouver'ın daha ılıman bir iklimi olduğunu biliyoruz. Oraya gidebilirsiniz ama yani kış sert, herkese öyle. Yani insanlar burada doğuyor, büyüyor, yaşıyor ve buna alışıklar. E zaten evet bilinen bir şey yani zaten dışarıda az vakit geçireceksiniz kışın.
Bu bilinen bir şey, evet.
Indoor aktiviteler yapacaksınız. Bence olayı çözüyor. Çok büyütmeye gerek yok.
O zaman bir sonraki maddemizde devam ediyoruz.
O da tabii ki en önemli şeylerden biri sosyal hayat.
Evet, sosyal hayat burada biraz problem olabiliyor arkadaşlar. Nasıl? Şöyle ki biz biraz sıcakkanlı bir e, milletiz. Yani genelde arkadaş çevremizle sık görüşürüz. Onlarla sürekli planlar yapıp buluşmayı tercih ederiz. Ve çoğu vaktimizi arkadaşlarımızla bir şeyler paylaşarak, dertimizi, mutluluğumuzu paylaşarak geçiririz. Ve bu bizi motiv- moral ve motivasyon açısından çok yukarı çeker. Yani Türk milleti olarak en azından biz <laughs> öyle bir aileye sahibiz.
Evet.
Ee, ancak buradaki tabii ki pek çok sizinki gibi göçmen var ama hem burada Kanadalı hem de göçmenler arasında şöyle bir şey oluyor. Göçmenlerle biraz daha yakın olabiliyorsunuz. Fakat bu yakınlık bizim e, kendi arkadaşlarımız gibi tabii ki yani Türk arkadaşlarımız, yakın arkadaşlarımız gibi olmuyor maalesef. E, ama normal bir Kanadalılara kıyasla da <laughs> çok daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle diyelim, normal bir Kanadalılarla e, konuşup işte bir etkinlik yapma ihtimaliniz e, çok anlık bazı şeylere, durumlara bağlı oluyor. Ama yani örnek vermek gerekirse Kanadalı komşularımız var. Ancak merhabadan öteye gidemedik henüz.
O, o değil yani benim mesela ofisim, ben yedi kişilik bir ofisteyim. Ve ofisimde de bir sürü öğrenci var benim gibi, doktor öğrencisi. Aynı katta da lablarımız yani. Ve yani hi, bu kadar. Hani bir kelime daha ötesi yok.
Bu kadar. Devamı gelmiyor.
Hatta bazen ben içeriye giriyorum, içeride biri oluyor. Hi diyorum, cevap bile gelmiyor yani. <laughs> Bu kadar. Yani evet, bu sosyal anlamda biraz sıkıntı ama biz burada edindiğimiz Türk arkadaşlarımızla mesela gerçekten hani onlarla arkadaş olduğumuz için mutluyuz. Bir şeyler paylaşabiliyoruz ve bu gerçekten hani onlar için de öyle, bizim için de öyle.
Çok mutluyuz, evet.
Bir motivasyon yani Mesutcan'ın dediği gibi bizim için bir şeyler paylaşmak, birlikte etkinlik yapmak bir motivasyondur. Bizi yükseltir. Haftaya daha enerjik başlarız.
Kesinlikle.
Ve mesela arkadaşlarımızla hafta sonu etkinlik yapmak bizi gerçekten böyle yeniliyor, tazeliyor. Onlar da iyi ki varlar. <laughs>
Evet, iyi ki varlar. Bu, bu durumdan dolayı şanslıyız diyebiliriz.
Evet, evet. Yani düzgün insanlara burada denk geldik. O konuda şanslıyız. Ve hani önceden de bunu demiştim. Biz zaten bizi aşağıya düşen, düşüren insanlarla, aşağı çeken insanlarla pek görüşmek istemiyoruz. Çünkü yani neden burada bir de ekstra moralimizi bozacak insanlar olsun ki çevremizde diye düşünüyoruz. Bu herkesin kendi tercihidir. Yani ama biz biz böyleyiz. <laughs> Ve son olarak da bizim burada hani gördüğümüz zorluklardan bir tanesi de mesafe. Yani Türkiye ile aramızda yedi saat fark var. Vancouver'a gittikçe saat farkı daha da artıyor. Zaten arada bir okyanus geçiyorsunuz. Hani gelip gitmek sürekli de mümkün değil. Avrupa'da mesela benim doktora yapan arkadaşlarımla falan konuştuğumda hani senede bir, yani senede iki kesin gidip geliyorlar mesela.
Hı hı.
Hani bizim için pek o mümkün olmuyor. Yani bizim Türk Türklerden özellikle baktığım zaman senede bir, hatta çoğunlukla böyle üç dört senede bir falan bile gidenler var.
Bu kıta üzerinde söyleyebiliriz onu aslında, Amerika'yı da katıp.
E, Amerika'da böyle, aynen öyle. Yani bu mesafe işi, işte biz burada kalkıyoruz, arıyoruz, Türkiye'de olmuş saat iki üç öğleden sonra falan. Hani bu, bu iş biraz tabii ki üzüyor.
Belli bir süreden sonra can sıkabiliyor.
Evet.
Bir de şöyle bir şey ekleyebilirim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an ben Boğaziçi Üniversitesi'nde online öğrenciyim. E, derslerim Türkiye saatine göre olduğu için tabii ki aradaki bu saat farkından dolayı çoğu derse gece e, kalkıp girmek zorunda kalıyorum.
Gece üçte bir tanesi.
<laughs> O yüzden e, benim adıma da zorlayıcı olabiliyor. Derslere girmek çok problem değil ama sınavlar ve quizlere girmek gerçekten çok problem olabiliyor.
Problem ya. Zor zor.
Çünkü e, günlük hayatınızı burada normal devam ettiriyorsunuz ve gece tekrar onlara devam etmek ve kalkıp sınava girmek, quiz'e girmek biraz zor olabiliyor. O yüzden
Aşkım gece üç bizim şeyimiz ya bence. Yani bizim kaderimiz. Ben de online bir dönem Waterloo'da okurken <laughs> benim de dersim Türkiye'ye göre bu sefer gece üçteydi. Mesutcan şimdi gece üçte diyor, kalkıyor, diyorum ki gece üçü bilirim. Zordur. <laughs>
evet, zor oluyordu. O yüzden ikimiz de bunu tecrübe ettik. Yani saat farkı ve e, tabii ki saat farkından da en önemlisi Bersu'nun bahsettiği gibi mesafe e, oldukça büyük bir problem e, oluyor. Yani şu ilk baş için belki ilk başlar için çok büyük bir problem değilmiş gibi gelse de zaman geçtikçe bunun büyük bir problem olduğunu e, daha iyi anlıyor insan.
Ya.
Çünkü mesafe demek aynı zamanda uçuş demek, uçuşlar demek. Türkiye tarafından baktığımız zaman epeyli bir maddiyat demek.
Madde.
O yüzden bu sizin için de bir problem olacak.
Yani bir de mesela ben etrafımda da Hintli arkadaşlarım var, birkaç tane okulda görüştüğüm. Onlarda da çok uzak mesafe var bizim gibi. Onların da dediği şey şu. Yani akşam özellikle işte okuldan çıkıyoruz, eve geliyoruz, yemek yiyoruz. Sonra e, hani biriyle görüşme ihtiyacı duyuyorlar. Burada da çok arkadaş olmayan insanlar. Onlar işte kendi ülkelerini, kendi akrabalarını arayamıyorlar. Hani buraya çift gelmenin en büyük avantajlarından biri bence bu. Hani tek başına olunca gerçekten o akşamdan sonra biriyle görüşememek, konuşamamak bence zor bir şey.
Evet.
Ama yani bu her insan için böyledir diyemeyiz. Bunu önceden göze almak, önceden göze alınan bir şey.
Genelleyebiliriz belki.
Yani Türkiye ile geleceğiniz şehir arasındaki e, saat farkı önceden bilinen bir şey.
Evet, bu zorluyor mu? Zorluyor ama insan neye alışmaz ki diyorum ben burada.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz böyle biraz bugün sohbet edelim, dertleşelim, size ne gibi zorluklar yaşanıyor bunları anlatalım istedik. Ama tabii hepsi bir yana gerçekten hani buraya gelmenin çok güzel avantajları var. Kimse size Kanada'ya gelmeyin falan demesin. Yani gerçekten istiyorsanız bunu yaşamak, böyle bir şey tecrübe etmek istiyorsanız yani baş edilemeyecek şeyler değil. Ee, bu zorluklardan herkes geçiyor ve hani herkes bir şekilde buraya adapte oluyor. Olamayan da kendi ülkesine geri dönüyor. Bu da ayıplanacak bir şey değil bence.
Değil tabii ki.
Herkesin kendi hayat tarzı, kendi hayatı, kendi yaşamı. Herkes kendi seçer.
Kendi kararı.
Tabii ki yani kimse aa bak bu yapamamış geri dönmüş ya falan. Bana, bana böyle şeyler biraz saçma geliyor yani.
Evet arkadaşlar, bu durum sadece Kanada'ya özel değil, yurt dışına gitmek isteyen pek çok insanın aslında karşılaştığı bir zorluk.
Değil.
Kanada özelinde de biz bunları bu şekilde genelledik.
Evet.
Eğer sizin de tecrübe ettiğiniz, yakınlarınızdan ya da çevrenizden birilerinin nasıl zorluklarla karşılaştığını yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Biz de onları okuyor olacağız.
Evet ve de şöyle de bir şey deyip kapatalım bence. Hani genel olarak herkesin söylediği ilk bir sene iki sene zordur klişesi doğru.
Klişeler. Doğru.
Doğru yani ilk bir sene iki sene zor ama
Hatta daha fazlasını da söyleyebiliriz. Çünkü e, buradaki zorluklar sadece belirli dönüm noktalarına değil, yani aslında sizin alışma sürecinizle de çok alakalı.
evet.
Alışma süreciniz de bir yıl oldukça kısa bir süre. Evet, yaşadığınız çevreye çok kısa sürede alışabiliyorsunuz ama ülkenin geneline, kültürüne, e, biraz daha onların geleneklerine alışmak e, tabii ki uzun yıllar alacaktır.
Tabii ki.
E, bunu da söylemek lazım.
Yani bir de bugün saydığımız maddelerden önemlisi işte ev buldunuz. Ev bulduğunuz zaman her şey bitmiyor ki. Yani belki çok istemediğiniz tarz bir ev oldu. Çok uzak oldunuz iş yerinize. Ve ev değiştirmek isteyeceksiniz. Yine bir süreç. İşe girdiniz, belki mobbing yiyeceksiniz iş yerinizde, problem yaşayacaksınız ya da değiştirmek isteyeceksiniz.
Ya da sevmediğiniz bir iş olacak.
Evet, ya da patronu sevmeyeceksiniz, çalışma arkadaşınızı sevmeyeceksiniz, değiştirmek isteyeceksiniz. Yani bunlar tabii ki her yerde problem olan şeyler. Bunları ama bir şekilde göğüs germek, biraz çabalamak gerekiyor. İşte dediğim gibi ilk geldiğiniz bir ülkeye ve varoluşunuzu kanıtlamanız lazım. Bunlar da yaşayacağınız zorluklar. Ama ben inanıyorum hepimiz bu zorlukların altından çok güzel bir şekilde kalkacağız.
Ve kalkıyoruz diyelim.
Ve kalkıyoruz da.
Pes etmek yok diyelim.
Asla.
<laughs>
<laughs> Hep birlikte dayanışma içinde <laughs> devam edeceğiz. Siz de o zaman bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, ayrıca bir de Instagram'dan Kanada'da İki Mühendis'i takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.